Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazır toplamışken ve böyle güzel ayırmışken narın faydalarından da bahsetmeden geçmeyelim. Öncelikle bol miktarda C vitamini içeriyor. Polifenol, demir, potasyum içeriyor. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Kolesterolü ve şekeri dengeliyor arkadaşlar. Kanser hücrelerinin gelişmesine engel oluyor. Aynı zamanda kolesterolü düşürdüğü için bu damarları, kötü kolesterol damar tıkanıklığına neden oluyor biliyorsunuz. Damarları açtığı için kalp sağlığınızın da korunmasına yardımcı oluyor. Latincesi narın Punica granatum. Yüzyıllardır pek çok kültürde kullanılmış. Anavatanı batıdan Orta Asya'ya kadar bizim Akdeniz bölgesinde de bol miktarda bulunuyor, yetiştiriliyor, ticareti yapılıyor. Ülkemiz için de güzel bir meyve. İçeriğinde potasyum, kalsiyum, demir yanı sıra A vitamini, C vitamini, K ve B vitaminleri, B kompleks vitaminleri. Aynı zamanda folik asit bulunuyor. Şimdi folik asit bulunuyor deyince hamileler tüketsin anlamında söylemiyorum. Hamilelere bol miktarda folik asit verildiği için hamilelerde biraz sıkıntılı olabiliyor. Özellikle sorunlu hamileler tüketmesin narı. Çünkü kasılmalara neden olabiliyor. Diğer hamileler de doktoruna danışsın. O yüzden çok da böyle gömülmeyelim yani bu faydalı diye araştırmadan hemen yemeyelim. Enerji değerleri çok güzel. Kalorisi biraz fazla. 83 kalori. Spor yapın bol nar tüketiyorsanız. Karbonhidrat var, şeker var, potasyum var, fosfor var, kalsiyum var, magnezyum var. Demir oranı çok güzel. 100 gramında 0,5 miligram demir, 0,35 miligram çinko barındırıyor. Bunlar bizim için faydalı şeyler. Güzel olan vitaminlerini sayayım. Beta-karoten. Beta-karoteni pek çok şeyde duyuyorsunuz. Folat var, K vitamini var, C vitamini var. Size enerjik yapacaktır. E vitamini var. B1, B2, B6 var. Bu B vitaminleri ise hafızamızı güçlü tutuyor, bizi canlı tutuyor. Neşeli, heyecanlı hissettiriyor.
Sağlığa faydalarından da bahsedelim. İçinde bulunan A, C, E vitaminleri antiviral ve antitümör özelliklere sahip arkadaşlar. Çinko, fosfor, magnezyum ve demir bileşenler açısından zengin olduğu için bizim direncimizi de arttıracaktır. Vücudumuzun bu ihtiyaçlarını da karşılayacaktır. Ama bol şeker içerir. Şeker hastalarının dikkat etmesi gerekiyor tüketirken. Bir de bu tür meyveleri gece yatmadan önce tüketmeyin. Yani uykudan yarım saat, bir saat önce tüketirseniz şekerinizi yükseltecektir. Antioksidan olarak etkili, çok güçlü antioksidanlardan bir tanesi. Prostat, mide kanseri, kolon, akciğer ve meme kanseri üzerinde olumlu etkileri var. Bunun üzerinde çalışmalar da var. Çalışmalarla sabit bu. Gelişi güzel söylenmiş bir şey değil. Kan damarlarını koruyor, insanı gençleştiriyor, kan dolaşımını iyileştirerek kalp sağlığınızı, damar sağlığınızı koruyor arkadaşlar. Kolesterol düşürüyor demiştik. Aynı zamanda kolesterol düşürdüğü için kalp sağlığınızı korumakta çok çok etkili bir gıda. Yağ birikmesini de engelliyor damarlarda tabii. Kötü kolesterolü düşürüyor çünkü. İyi kolesterolü ise yükseltiyor da. Bunu biraz araştırın. İyi huylu kolesterole ihtiyacımız da var. Biraz olması iyi bir şey. Vücudun direncini arttıran bir şey ve vücudun verdiği bir tepki bu. Olması gereken bir şey. İyi huylu kolesterol yükselirse felç riskiniz azalır. Kalp krizi riskiniz azalır. Sindirim rahatsızlıklarına karşı da çok etkili. Bağırsağın düzgün çalışmasında güzel bir düzenleyici. Şöyle bağırsaktaki zararlı mikroorganizmaları ve bakterileri ortadan kaldırıyor. Tabii bazı zor bakteriler var. Bunun için ilaç almak zorunda kalabiliyorsunuz. Tabii hemen narı yedim kurtuldum da olmuyor. Ama tüketin. Faydalı. Güçlü bir antibakteriyel, antiviral. Yani mikrop öldürücü ve bakteri öldürücü. Kabızlık problemlerinizin önüne geçiyor. Ağız florası için de çok faydası var. Diş etlerindeki enfeksiyonlara karşı faydalı. Yani sadece diş eti enfeksiyonlarına faydalı olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bunu yediğiniz zaman kanınıza içindeki maddeler karıştığı zaman vücuttaki diğer iltihapla da mücadele ediyor. Kadınların menopoz dönemleri için güzel bir meyve. Narda bulunan bitkisel hormonlar kadınlardaki hormon sistemlerini dengeleyici etkiye sahip. Menopoz döneminde kullanabilirsiniz.
Çekirdekleriyle yiyin. Rahatsız olmuyorsanız kütür kütür yiyin ya da suyunu sıkın. Meyve sıkacağına koyun, suyunu sıkın, çocuklarınıza içirin. Kendiniz için. Çekirdekleri de içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde cildin genç kalmasını ve güzelleşmenizi sağlıyor. Tabii bunun zararları da var. Aşırı tüketmeyin. Aşırı tüketim hiçbir şeyde yapmayın. Her şeyi öyle dengeli kullanın ki et de yiyin, ot da yiyin. Vegancılık falan var son zamanlarda, böyle özenti bir vegan anlayışı var. Belki bana kızacaklar, alınacaklar ama bu düzgün bir beslenme sistemi değil. Hamile kadınlardan bahsetmiştik. Nar hamile kadınlarda rahim kasılmalarına neden olduğu için tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışıyorsunuz. Riskli hamileler ilk 3 ayda kesinlikle ve kesinlikle tüketmiyor. Nardan nar suyu veya nar sirkesi yapabilirsiniz fermente ederek. Bu etkisini arttırıyor. Antioksidan açısından daha zengin oluyor sirke, özellikle sirke. Sadece narın değil, elmanın da sirkesi, üzümün de sirkesi antioksidan açısından meyvenin kendisinden çok daha zengin arkadaşlar. Antibakteriyel özellik açısından da çok daha zengin. Yapın, kullanın. Hazır alacağınıza marketten. Çok zor değil sirke yapmak. Hazır videolarımızda da var nasıl yapıldı. Herhangi bir sirkenin anasını başka bir meyveye katarak sirkenizi yapabilirsiniz. Yani elma sirkesinin anasını nar sirkesi yaparken onu da kullanabilirsiniz. Bunda bir problem yok. Nar çiçeği de faydalı. Kurutulduktan sonra sıcak veya soğuk olarak çay şeklinde içebilirsiniz. Problem yok. Pek çok faydası vardır. O da çok güçlü bir antioksidan, antimikrobiyal, hatta diyabet tedavisinde insülin direncini tedavi etmekte de kullanılabiliyor. Önce kurutuyorsunuz toplayıp yeşilken, tazeyken. Daha sonra çayını yapıyorsunuz. Bitki çayı demler gibi. Kaynatma usulüyle değil, bekletme usulüyle. Nar ağacı sulu ve ılıman bölgeleri seviyor. Tutturmanız çok zor değil, çok kolay. Nar ağacının üzerindeki zayıf sürgünleri sıyırıp toprağa ekerseniz 50-60 santim kazıp kazmak yeterli. Çok derin bir çukur açmanıza gerek yok. Çukurların içine dikebilirsiniz. Tabii altına suni ilaçlar atmayın.
Organik gübreleriyle besleyin. Yaptığınız malçlarla da destekleyebilirsiniz. Ya bazıları artık hayvanların gübreleri de organik değil diyor. Yedikleri yemlerden dolayı mesela yemler neyden yapılıyor? Mısırdan yapılıyor ya da hayvan sılajı mısırdan yapılıyor. Mısırda GDO var. Malç hazırlayabilirsiniz. Malçlarla besleyebilirsiniz. Çapayı çok sever nar ağacı. Dibine sık sık çapalayın. Sulayın. Şu var, meyveye gittikten sonra, meyveye başladıktan sonra nar ağacına çok su vermeyin. Meyveler çatlayacaktır. Biz bunu daha önceden yaşadık. Bir sene hem yağış çok bol oldu, hem biz verdik suyu, verdik suyu nara. Bütün meyveler açıldı. O yüzden aşırı su vermeyin meyve olmaya başladıktan sonra, ama ilk etapta güzelce sulayabilirsiniz. Bunlardan meyve suyu yapacağız. Ağzını güzelce kapatıp bir süre kullanabiliriz. Çocuklara da içirebiliriz. Meyvemiz burada. Gayet dirençli bir ağaç. Nar ağacı. Kolay tutan ve kendi kendine meyve veren, böyle çok aşırı da bakım istemeyen bir ağaç. Yetiştiriciliğini, ticaretini yapmak isteyenler için de oldukça bence kazançlı bir ağaç. Dirençli olduğu için. Son yıllarda cevize çok yüklenildi. Ceviz fiyatları sabit duruyor. Bir de ne bileyim, ben daha çok böyle doğal cevizi seviyorum mesela. Sürekli aşı cevizi, aşı cevizi, aşı cevizi, içi çok yağlı değil aşı cevizinin. Böyle doğal eski sert cevizdeki tat onda yok. Narın da doğalını ekin. Böyle içi kıpkırmızı sıra sıra tane tane dizilmesine gerek yok. Doğal olsun. Eski ürünler, eski ağaçlar, dedelerimizden kalan ağaçlar bulup onları dikmeyi seviyorum. O yüzden benim yetiştirdiğim meyveler genelde, nasıl derler onların ismine, kaba ceviz, kaba nar, yani aşılı değil. Çok o tarza yönelmiyorum. Kendi bahçemde de ektiğimde eski ağaçları, eski fidanları tercih ediyorum. Hem çok daha dayanıklı oluyorlar. Mesela bir ceviz yetiştiği topladığım zaman 2 sene boyunca bu dayanabiliyor ve içi asla bozulmuyor. Olduğu gibi kalıyor. Size de tavsiye ederim. Organik kullanın. Uzun ömürlü olsun, sağlıklı olsun. Bir başka türde görüşene kadar. Nardan bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.